Hoş geldiniz. Misafirlerim geldi, torunlarım geldi. Dubai çikolatası yapıyorlar şimdi bana. Siz de görün diye sizi de bildirem dedim. Hadi bakalım çikolatayı yapalım. Torunum çikolatayı yapıyor.
Evet, şimdi babaannemin çikolatasını erittik. Şimdi kalıba dökeceğiz. Şimdi böyle yaydık güzelce. Şimdi dolaba atacağız bunu. Şimdi çıkartıyoruz. Evet, iç harcımız böyle. İçinde göz kararı kadayıf koyduk. Kavrulmuş olacak bu arada. İçine biraz tahin ve fıstık ezmesi, Antep fıstığı ezmesi ekledik. Ve şimdi böyle karıştırıyoruz. Birazdan kalıbımızı içine dökeceğiz harcımızı. Afiyet olsun.